Benim de inanasım gelmiyor.
Yani insan geçmiş konusunda hiçbir şey yapamıyor. Elinden hiçbir şey gelmiyor. Keşke.
Keş, keşke, ne keşke.
Yani Murat Bey'in bugünkü halini gördükten sonra keşke geçmişini değiştirebilsem dedim.
Yıkıldı değil mi? Yıkılmaz mı?
Keşke o eve hiç gitmeseydim diye düşündüm. Yani Murat Bey'in yaralarını yeniden kanattım. Yani öyle düşündüm.
Kuzum sen kalbinin sesini dinledin. Nereden bileceksin?
Bir de bana bir gün, bana bugün şey dedi. Yani gerçek duygularımı da bilmiyorum ama artık Cemre konusunu geride bıraktığını, yani yepyeni bir sayfa açtığını söyledi. Yani ben, yani bana çok kızacak zannettim başta. Ama kızmadı. Hatta iyilik yaptığımı bile söyledi biliyor musun? Bu sayede yepyeni bir başlangıç yapacakmış.
Bak, görüyor musun? Neyin neye vesile olacağını bilemiyorsun işte.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kuzum.
İkisi birlikte geldi ya. Allah'ın cezası bırakmıyor ki adamın yakasını.
Canım Cemre'yi ekarte ettin, Nazlı'yı da edersin. Sen hiç merak etme. Sen asıl durumlar nasıl onu anlat. Murat'la konuştun mu?
Yo, görmedim ki daha.
Nasıl? Bir, bir baksaydın, selamlaşsaydınız. Merak etmiyor musun?
Ya et... Bir saniye Ayşe'cim. Gel.
Gelebilir miyim?
Tabii ki Hafsa teyzeciğim. Ayşe'cim ben seni sonra arayacağım, olur mu?
Tamam canım.
Tamam hadi bay.
Önemli bir şey yoktu değil mi? Bölmedim.
Asla olur mu öyle şey? Buyurun.
Çok güzel haberlerim var sana.
Gerçekten mi?
Evet. Murat Cemre'yi unutup yeni bir sayfa açmaya karar verdi.
Siz ciddi misiniz Hafsa teyze? Böyle mi söyledi?
Evet. O yeni sayfayı senle doldurmaması için hiçbir sebep yok.
Eğer sen ona sevgini, onu ne kadar önemsediğini gösterirsen, ikiniz için de yeni bir hayat başlayabilir düşünsene.
Siz benim annemsiniz. Ben sizden hiçbir şey saklamak istemiyorum. Ben Murat'ı çok seviyorum.
Biliyorum. Ama bunu Murat'ın da bilmesi lazım. Lütfen bütün sevgini ona göster, tamam mı?
Hiç merak etmeyin.
Hadi bakayım, göreyim seni.
Asude miydi gelen? Doğru mu duydum?
Evet, doğru duydun. Müjdeli haberlerle gelmiş.
Ne müjdesi?
Murat Cemre'yi unutmaya karar vermiş kızım. Artık yeni bir sayfa açacakmış kendine. Sonunda emeklerimin karşılığını alıyorum.
Süper. Çok sevindim.
<laughs> Ben de. Ay ben ne yapacağım şimdi? Çok mutluyum şu an.
Oya, giyinmedin mi kuzum sen? Ah, uyumuş. Ah, ah benim kurban oldum. Derdini bir anlatsan anana. Bana demeyeceksin de kime diyeceksin derdini. Ah benim güzel gözlüm. Kimlere bulaştın sen? Nasıl bir iş tuttun? Anlatsan. Hele bir anlatsan. Annen seni kimselere vermez.
Neredesin be Kerem? Telefonunu aç bari.
Allah Allah. Oya da yanıt vermiyor. Ne oldu bunlara?
Annem arıyor. Telefon sessizdeydi ya, duymadım.
Aç aç, bekletme kadını.
Efendim anne.
Kerem, neredesin oğlum? Telefonunu da açmıyorsun.
Telefonum sessizdeydi anne. Fark etmedim.
Aferin oğlum, aferin sana. Öldüm meraktan burada.
Haklısın anneciğim, özür dilerim.
İyi misin bari? Neredesin?
İyiyim iyiyim. Oyalardayım.
Oyalarda mısın? Ne yapıyorsun orada? Bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi var Kerem? Bak saklama benden.
Yok anneciğim yok. İyiyiz. Hatta bak Halit amca da yanımda. Onun da selamı var sana.
İyi, iyi. Tamam canım. Sen de ona selam söyle. Kerem geç kalma eve. Vakitlice gel, tamam mı? Tamam bak telefonu da sessizden al.
Tamam anne, görüşürüz.
Ne oldu? Bir şey anlattı mı Oya?
Yok, uyumuş. Konuşamadım.
Ben de kalkayım o zaman.
Nereye evladım?
Sizin de bir sürü işiniz vardır Halit amca. Saat geç oldu.
Yok be yavrum, ne işimiz olacak? Bundan daha mühim bir işim var. Hem Oya birazdan uyanır. O zaman sen bir konuşursun. Bize anlatmadığı şeyleri belki sana anlatır ha?
Tamam. Kalırım ne kadar gerekirse. Yeter ki anlatsın.
Sağ ol, sağ ol evladım.
Anneciğim gözün daldı. Misafir gelecek.
Misafir mi?
<laughs> Kandırdım seni. Kandırdım seni. Hatice teyze gözün dolunca misafir gelecek diyor.
Öyle miymiş? Ya sen var ya bir tek bunu bilmiyordun. Bunu da öğrendin, tam oldu.
<laughs> Her şeyi biliyorum ben.
Hmm. Peki benim seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun?
En çok da onu biliyorum.
Of gel buraya.